BurçManya'nın çok değerli Akrep Burcu takipçileri, umarım iyi bir yıl geçiriyorsunuzdur. Merhabalar, iki bin yirmi üç yılının artık sonlarına geldiğimiz bugünlerde bu videomda sizlere Akrep burcu iki bin yirmi dört iş hayatından bahsedeceğim. Önerilerim olacak, uyarılarım olacak. Sevgili Akrep Burçları, yani, e, size maşallah hiçbir burca yapmadığımı size yapıyorum. Bakın tahtaya vuruyorum. Sizin, e, para yorumunuzdan bahsederken de benzer bir durum söz konusuydu. Gerçekten para açısından, iş açısından iki bin yirmi dört yılı sizin için çok şanslı, çok iyi, çok güzel geçecek. Değerlendirin ama olur mu? Yani her zaman bu şanslar insanın karşısına çıkmaz. Dolayısıyla değerlendirin. Benim size tavsiyem bu. Yine ufak tefek önerilerim olacak, uyarılarım olacak. Dikkate alın tabii ki. Ee, anlatacağım detaylı bir şekilde iki bin yirmi dört iş hayatınızı. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Şimdi sevgili Akrep Burçları hemen anlatmaya başlayalım. iki bin yirmi dört iş hayatı için altın döneminizi yaşayacağınızı söyleyebilirim size. Bakın ilk cümlemde daha müjdeyi vermiş oldum. Özellikle iki bin yirmi dört sonlarında gerçekleşecek gezegen kombinasyonları çok iyi vakit geçirmenizi sağlayacaktır. İş sahibiyseniz, kendi işiniz varsa işletmeniz için endişelenmenizi gerektirecek hiçbir durum yaşamanıza gerek kalmayacak. iki bin yirmi dört Akrep Burcu yorumu kapsamında sene başından itibaren kariyerinizle ilgili her şey istediğiniz gibi gelişecek. Almak istediğiniz bir iş varsa iki bin yirmi dört başında alabilirsiniz. İş değiş-, e, iş değiştirmek, söyleyemedim, tekerleme gibi oldu. İş değiştirmek istiyorsanız iki bin yirmi dört sizin için doğru yıl olacaktır. Akrep burcu iki bin yirmi dört iş hayatı ile ilgili bir şeye başlamak istiyorsanız da çok iyi bir yıl olacağını söyleyebilirim. Her şeyi sorunsuz bir şekilde başarabileceksiniz. İşlerinizde yükselme ve yeniden yapılanma da olanaklı hale gelecektir. iki bin yirmi dört yılında size birçok yeni kapı açılacak. Kariyeriniz açısından size uzun vadede fayda sağlayacak pek çok yeni bilgi edinebilirsiniz. Önemli bir sorun yaşamayacaksınız. İşinizle ilgili sadece pozitif duygular ve huzur hissedeceksiniz. Akrep burcu iki bin yirmi dört yılı kariyeriniz açısından harika olacak. Yeni şeyler öğrenme fırsatını yakalamalısınız. Yani her şey çok güzel olacak ama bu yıl sizin için önemli bir nokta var. Yeni bilgiler edinmek, ee, yeni teknolojilere uyum sağlamak. Aksi halde çünkü, e, uyum sağlayanlar uyum sağlamayanları geçiyorlar. E, onlar daha başarılı oluyorlar. Diğerlerini geride bırakıyorlar. Dolayısıyla bu detaya dikkat edin. Gerçekten çok şanslı bir yıl çünkü sizin için, e, geliyor. Hem para anlamında, tabii iş iyi olunca para da iyi oluyor. Vallahi çok güzelsiniz, çok iyisiniz. Para yorumunuzu da yaparken söylemiştim, yine söyleyeceğim. İnsanın içinden Akrep burcu olmak geliyor.
Devam edelim. Ee, yorulmadan çabalamanızı öneriyorum size. En iyi zamanın, ofis ortamının ve yeniden yapılanmanın kariyerinizde daha kolay ilerlemenin tadını çıkarmanıza yardımcı olacağını söyleyebilirim. Bir nefes alayım çünkü e, yoksa biraz sonra kütür kütür öksürmeye başlayacağım. Yine aylardan Kasım dermişim. Ee, tabii Kasım'la alakası yok ama öksürük problemi pek çok kişide var arkadaşlar bu dönemde. Ee, Akrep burcu iki bin yirmi dört yılı kariyeriniz açısından harika olacak. Tekrar söylüyorum, yeni şeyler öğrenme fırsatını yakalamalısınız. Bununla birlikte yorulmadan çabalamanızı öneriyorum. En iyi zamanın, ofis ortamının ve yeniden yapılanmanın kariyerinizde daha kolay ilerlemenin tadını çıkarmanıza yardımcı olacağını söyleyebilirim. iki bin yirmi dört yılında en çok kariyeriniz açısından iyi bir dönem geçireceğiniz için para açısından da geçireceksiniz tabii. Bu durumu olabildiğince iyi değerlendirdiğinizden emin olmalısınız. İşleri netleştirmek, terfi etmek ve daha iyi bir yaşam için birçok olanağa sahip olacaksınız. İşleriniz üzerinde istediğiniz zaman çalışabileceğiniz çok iyi bir şans elde edeceksiniz. İşinizde yükselmek, her zaman istediğiniz bir işe girmek, tanınmak, kendinize ait bir işe başlamak gibi pek çok güzel durumla karşılaşabilirsiniz. Her ne yaparsanız yapın bir engele takılmadan istediğiniz her şeyi başarabileceksiniz. Kariyerinizde hayatınız boyunca işinizde ve öğrenme sürecine ek fayda sağlayacak çok sayıda yeni bilgi edinebileceksiniz. Zor zamanlar yaşayıp strese gireceğiniz hiçbir durumla karşılaşmayacaksınız. Akrep burcu iki bin yirmi dört yılında ciddi anlamda ilerleyeceksiniz. İşiniz için maksimum faydayı nasıl sağlayabileceğinizi düşünebilirsiniz. Şimdi, e, diyorum ya, her açıdan, e, güzel bir yıl geçireceksiniz. Gerçekten çok iyi olacak, çok şanslısınız, çok başarılısınız. Şöyle bir durum düşünün. Her zaman bu böyle olmayabilir. Ben bu durumu, e, en iyi şekilde kendime, kendi lehime nasıl çevirebilirim? Bunu bir düşünün. E, para için de size benzer bir şey söylemiştim. Akarken doldurmak, e, iş için de aynı şey geçerli. E, değerlendirin. Hani geleceğe yönelik nasıl değerlendirebilirsiniz? Bunu bir düşünün sevgili akrepler. Kariyerinizle ilgili büyük bir karar almanız gerekiyorsa endişelenmemelisiniz. Çok iyi bir şekilde çalışmanız halinde istediğiniz her şeyi elde edebileceksiniz. Ee, Akrep burcu para yorumunu yaparken iki bin yirmi dört yılına dair bir takipçim dedi ki, ben dedim ki e, elinize güzel para geçtiğinde beni de unutmayın. Bakın bu müjdeleri size ben veriyorum. Benim kadar herhalde Akrep burcu çok güzel bir iki bin yirmi dört geçirecek diyen, e, iki bin yirmi dört yorumu yapan hiçbir astrolog yoktur diye düşünüyorum.
Size bu müjdeyi ben veriyorum. Bakın bir daha söylüyorum. Arkadaşım demiş ki seni unutmayacağım, kazanayım yeter ki bana I B A N numaranı ver demiş. Şimdi ben bir daha söylüyorum. Ee, dediğim gibi bakın benim kadar size bunu söyleyen yoktur. Dolayısıyla ben de müjdemi isterim yani. Bu da benim hakkım değil mi? E olsun artık o kadar yani. Akrep Burcu inşallah bol kazançlı, bol bereketli, bolluk içerisinde çok güzel bir yıl geçirirsiniz. Kanalıma abone olun, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirin. Ee, şimdiye kadar genel bir Akrep Burcu yorumu yaptık iki bin yirmi dörde dair. Eğitim hayatını anlattım, evlilik hayatını, para durumunu ve şimdi de iş hayatını anlatmış oldum. Daha sağlıktan ve aşktan ve daha pek çok şeyden bahsetmedik. Dolayısıyla yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almak için kanalıma abone olduktan sonra ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. İyi bakın kendinize, çok güzel bir yıl geçirmenizi temenni ediyorum. Hoşça kalın.